Sabah beşi kırk altı geçe.
Evet, ambulansı ve itfaiye aradığım zaman o saatlerdeydi. Ben telefonda şu anda kayıtlıdır.
Peki daha evvel e, o, sizin köyünüzde buna benzer bir olay yaşandı mı hiç?
Hayır efendim, bizim köy elli üç köyün içinde örnek köy, birinci köydür efendim.
Ee,
Selim'in ilçesinde birinci köy bizim köy, örnek köy.
e, köylerin, köyünüz örnek köy. Çok en, a, acayip bir olay bu. Hakikaten tüyler ürperten detayları da.
Evet, ilk defa böyle bir, ben kırk yedi, ben kırk yedi yaşındayım, ilk defa böyle bir olaya görüldüm efendim, tanık oldum.
Şimdi az önce bir şey söylediniz, dikkatimi çekti. Dediniz ki Kağızman'dan gelenler de bu defineyle ilgili mi geldiler, gittiler, orasını bilemem dediniz.
Buyurun.
Şimdi böyle böyle misafirleri oluyor mu?
Evet, evet.
Yani definecilikle uğraştığı için acaba dışarıdan, başka yerlerden, köylerden gelen, bu işle ilgilenen başka misafirleri oluyor muydu peki Hayrettin Bey?
De, hayır efendim, bakın yanımızda iki köy daha var. Kesinlikle o köyler bu işi yapmazlar. Karışmazlar, tanımazlar.
Tamam.
Sadece o gelen kişiler Kağızman tarafında olduklarını biliyoruz. Öyle söyledi bize.
Ama bilmiyorum diyorsunuz, hani define işiyle mi ilgili, başka bir şeyle mi ilgili?
Ya bilmiyorum efendim. Yok, yok, ilgimiz yok.
Peki e, son zamanlarda iyi miydi Hayrettin Bey? Keyfi yerinde miydi? Bir sıkıntısı, bir derdi var mıydı hiç?
Vallahi Ece Hanım, ben tam iki aydır, üç aydır görmüyorum kendisini. Bizim burada çift zamanıdır, ekin zamanı olduğu için göremiyorduk. Sabah gidip akşam evimize geliyorduk.
Medya, sen e, etraftakilerle konuşmuşsundur, köy halkıyla. E, senin dikkatini çeken bir ayrıntı verdiler mi Hayrettin Bey'e ilişkin?
Aslında her şey tam olarak e, Gürbüz Bey'in anlattığı gibi köy halkı e, Hayrettin Bey'in oldukça iyi olduğunu, herkesle anlaştığını, çocukları özellikle çok sevdiğinden bahsetti. E, ama herkesin ortak bir fikri vardı. E, defineyle uğraştığı için muhtemelen bununla ilgili olabilir gibi bir iddiada bulundular. Tabii henüz net bir bilgi yok.
Peki şimdi ilginç bir detay daha var e, aslında e, medya. Bunu tabii ki e, Gürbüz Bey'le de konuşmak lazım. Şimdi az önce dedi ya Gürbüz Bey, Abdullah, Çoban Abdullah e, yüz elli lirayı getiriyor, teslim ediyor yüz elli liralık borcunu. Ama ondan sonra bizim elimizdeki bilgiye göre Hayrettin Bey otuzdan fazla kere Abdullah'ı aramaya devam ediyor. Doğru mu bu?
Evet. Öncelikle iki şeyi düzeltmek istiyorum burada. Abdullah Bey'in borcu iki yüz lira. E, otuz değil otuz sekiz kere aradı, e, aradığını söylüyor Abdullah Bey. E, fakat duymadığını, o sırada başka bir işi olduğu için, onunla ilgilendiği için telefona cevap vermediğini, sonrasında da Hayrettin e, Bey'i arıyor ancak kendisine ulaşamadığını söylüyor. Bir daha da kendisinden haber alamıyor tabii ki.
Yani o iki yüz liralık borcu ona getiriyor, teslim ediyor Çoban Abdullah. Ondan sonra e, ama ondan sonra otuz sekiz kere e, Hayrettin Bey onu aramaya devam ediyor, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Evet öyle.
Haberimiz yok onun işte.
Ve tabii e, Hayrettin Bey en son gören de burada e, çoban oluyor.
Bu da bu çoban oluyor. E peki siz e, çobanla konuştunuz herhalde. O e, ne diyor yani, niye otuz sekiz kere aramış olabilir?
O muhtemelen Hayrettin e, Bey'in okuma yazması olmadığı için, en sonunda beni aradığı için bu yüzden sık sık beni aradı diye düşünüyorum. Benimle bir işi olduğunu düşünmüyorum dedi.
Peki e, o köyün muhtarı Mehmet Bey telefon attığımızda, Mehmet Bey başınız sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz aynı zamanda akrabasısınız değil mi Hayrettin Bey'in?
Tabii benim eniştemdir, ben onun kaynıyım.
Siz e, e, o geceye ilişkin neler yaşandı? Bize bir e, bildiğiniz kadarıyla veya en son ne zaman gördünüz Hayrettin Bey'i bir anlatır mısınız?
En sonu olay on ikisinde olmuş gece, ben de on, ayın on birinde sabahleyin saat on sularında ben köyün içine iniyordum traktörle, o da balkonda oturuyordu.
Nasıldı keyfi?
Selam, selam verdim geçtim. Ondan sonra köyün içinde döndüm geldim, saat on ikiyi geçiyordu, kapısı kilitliydi, yoktu. Çoban da bana dedi ki, dedi valla Kağızman'a gitmiş. Benim parası benim üstümdeydi. Parasını vermişim, bana demiş ki sen git, ben Kağızman'a gideceğim. E Kağızman'da da bu adam defineyle uğraşıyordu. Definecilerle gitti.
Bir dakika, Kağızman'dan misafirlerim gelecek mi?
Aynı gece de saat on bire kadar dükkanında yokmuş.
Kağızman'a gideceğim mi? Bir dakika Mehmet Bey, şimdi az önce çünkü e, Kağızman'dan misafirlerim gelecek e, demiş çobana.
Tamam.
Öyle biliyorduk.
Tamam.
Şimdi siz diyorsunuz ki Kağızman'a gitmiş.
Misafirleri gelmiş yani, gelmiş götürmüş adamı.
Ha gelmiş. Kağızman'dan misafirleri mi gelmiş?
Tabii tabii misafirleri gelmiş, onu almış Kağızman'a götürmüşler.
Ha onu alıp Kağızman'a götürmüşler.
Tabii tabii o gecede saat kaç gibi gelmişse kimse bilmiyor.
Ha Kağızman'a götürmüşler. Ondan sonra gece kaçta geri geldiler kimse bilmiyor ama sabah beş kırk altıda
Kimse bilmiyor, ancak sabahleyin saat altıda köylüler beni aradı, dedi Hayrettin'in bakkalı yanıyor. Ben de aşağı indim, itfaiye geldi, sağlık ekibi geldi. Tekmeyle vurdular, kapıyı kırdılar, içeriye su tuttular, itfaiye içeriye su tuttu, yangını söndürdük. Ondan sonra karakol komutanı geldi, içeriye girdi, duman hafiften çekildi. İçeriye girdi, dedi ceset içeride. Ondan sonra biraz bekledik, böyle beş dakika kadar. Duman çekildi, içeriye girdik, ceset yüzü kuyulu vaziyette yatıyordu, elbisesi de üstünde.
e, vahşice öldürülmüş yani. E,
Çok vahşice. Ondan sonra savcı bey geldi, olay yeri inceleme geldi. Cesedi e, yani yüzü kuyulu bırakmışlar ya, bir şey görünmüyordu. Ondan sonra cesedi ters çevrende.
Bıçak yarası.
Korkunç detaylar bunlar. Peki Mehmet Bey,
Yani çok korkunç, yani bu adam diyebilirim yedi sekiz yaşında on yaşındaki bir çocuğa karşı koyamaz. Çünkü desteksiz yürüyemiyordu. İki tane ağaçla ayakta duruyordu.
Ee, peki şunu soracağım size Mehmet Bey. Şimdi bu definecilik işiyle ilgileniyor duysa bununla ilgili e, sizin şüphelendiğiniz birileri veya buna da, bununla ilgili bir şey olabilir dediğiniz bir detay var mı?
Hayır hayır. Kimse kimle gidiyor, kimle kalıyor, kimle oturuyor, kimle konuşuyor bilmiyorum. Haberim yok. Yalnız defalarca kendisini uyardım. Dedim böyle işlerle uğraşma, yazıksın, günahsın. Ben bu dünyanın altını ben sana vereyim, sen ne yapacaksın? Yiyemezsin, içemezsin, giyemezsin, gezemezsin. Artık bitmişsin. Sen ne yapacaksın? Bana bir söyle.
Bir de Mehmet Bey,
Gitme diyordum ama kimi dinlemeden yine gitti. Sonucu da böyle oldu. Yani bunun sonucu definecilerin elinde.
do,
Başka bunun alternatifi yok. Kimse buna bu vahşice, bu ölümü şimdi hak edecek bir, bir insan değil.
e, şimdi e, konuyu bir özetleyelim e, izleyenler için, bizi izleyenler için. Hayrettin Aymergen on iki Ağustos'ta e, Kars'ın Selim ilçesi Koyunyurdu köyünde e, kendi işlettiği, kendi e, iş yeri olan küçük bir bakkal dükkanı var. Aynı zamanda evi de orası, orada yaşıyor. Orada e, ölü bulunuyor ve e, korkunç e, bir şekilde katledilmiş.
Evet.
Yani vahşice öldürülmüş. E, hem karın bölgesinde kesici e, bıçak darbeleri var, hem kolu kırılmış, hem e, kafasında darbeler, ağır darbeler var. E, bu hakikaten e, canavarca hisle öldürülmüş. Bir taraftan da e, bu ölüme yangın süsü verilmek istenmiş. Yani bakkalı yakılmış. E, kendisi de zaten o alevler, dumanların içinde bulunmuş. E, bu arada tabii ki Hayrettin Bey'e ilişkin bir takım detaylar var. Nedir onlar? Uzun yıllardır emekli, uzun yıllardır definecilik işiyle uğraşıyor. Hatta işte olay günü bir çoban var, Çoban Abdullah, onun iki yüz lira borcu var Hayrettin Bey'e. O borcu tahsil etmeye çalışıyor. Çoban Abdullah'ın ifadesine göre o iki yüz lirayı ona teslim ediyor ama ondan sonra Hayrettin Bey onu otuz sekiz kere daha aramaya devam ediyor. Bu arada da borcu ödedikten sonra sen çek git, benim e, misafirlerim gelecek Kağızman'dan diyor. O Kağızman'dan gelen misafirler yine define işiyle ilgili mi geliyorlar, ne oluyor bilinmiyor. Ama muhtar Mehmet Bey, şimdi telefon attığımız aynı zamanda akrabası, köyün muhtarı, Hayrettin Bey'in de akrabası. Mehmet Bey der ki E, alıyorlar, götürüyorlar o gelenler, Kağızman'dan gelenler onu alıyorlar, götürüyorlar. Ondan sonra da gece geri getiriyorlar. Sonra da ne oluyorsa o arada sabah beş kırk altıya kadar ki Gürbüz Bey de işte e, yine o da akrabası Hayrettin Bey'in. Zaten küçük bir yer, bir sürü insan birbiriyle akraba. O e, yüz on ikiyi aradığı zaman sabah beş kırk altı diyor. Yani o dumanlar yükseldiğinde o gece yarısıyla sabah beş kırk altı arası ne oluyorsa o anda oluyor. O küçük bakkal dükkanında e, korkunçça, canavarca hisle öldürülüyor ama yangın süsü de verilmek isteniyor. E, şimdi e, şunu merak ediyorum medya, e, aynı zamanda tabii e, bütün bu sorum herkese, yani hem Gürbüz Bey'e hem de e, Mehmet Bey'e de tek tek soracağım ama bu çoban e, iki yüz lira dedin, hatta ben yüz elli dedim, iki yüz dedin, o elli liralık detayı da düzelttin medya, buna ihtiyacı olan birisi mi? Yani e, çobanın, o hani borcu olan çoban Abdullah'ın bu paraya ihtiyacı olan birisi mi? Bir onu da öğrenelim sizden.
Şimdi, e, çobanın bu paraya ihtiyacı olup olmadığını elbette e, bilemiyorum ancak Hayrettin Aymergen için bu paraya ihtiyacı olmadığını, ancak köyden e, kim kendisinden borç para isterse hiç sorgulamadan çıkartıp borç para verebildiğini söylüyorlar. Ama ben bir Gürbüz Bey'e sormak istiyorum. Çobanın bu iki yüz liraya ihtiyacı var mıydı?
Hayrettin Bey'in mi?
Hayır, çobanın, e, Abdullah Bey'in.
Nasıl? Anlamadım.
Abdullah Bey'in bu iki yüz liraya ihtiyacı var mıdır?
Ya Abdullah Bey'in iki yüz bin lira ne borcu ihtiyacı olur ki? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Evet. Başka bir şeyiniz var mı?
Yani şunu şunu merak ediyorum. Mehmet Bey, size de aynı soruyu sormak istiyorum. Çünkü e, o iki yüz liralık borcu ödüyor, sonra Hayrettin Bey otuz sekiz kere daha arıyor onu. Ee, or- orada bir anlaşmazlık, bir sıkıntı, ya ben sana bunu şimdi vermeyeyim ya da bütün köye rahatlıkla, Gürbüz Bey diyor ki rahatlıkla herkese para veren adam niye o iki yüz lira için ısrarla arıyor? Ee, Çoban Abdullah bana geri getir parayı diyor. Normalde diğer e, köydeki diğer insanlara rahatlıkla çıkartıp her türlü borcu verebilen bir insan niye özellikle çobandan geri istiyor onu? Ee, ona dair Mehmet Bey siz ne dersiniz?
Ne diyeyim ben, o biraz aksiydi biliyor musun? Bu şimdi çoban da para olmadığı için buna cevap vermemiş. Ha, o da sinirlenmiş, demek üst üste durmadan bunu aramış. En son bu cevap vermiş, parasını götürmüş vermiş. Ondan sonra demiş sen de bu yanına gitmiş. Ona demiş sen çık git, benim misafirlerim gelecek, ben Kazman'a gidiyorum.
Bir, bir dakika, ben anlamadım.
Bu.
Medya burada senden destek isteyeceğim. E, borcu verdikten sonra mı otuz sekiz kere aramış yoksa öncesinde mi otuz sekiz kere aramış?
Öncesinde,
Öncesinde
Evet.
öncesinde arıyor bunu. Bu sonradan parayı getirip veriyor ve ondan sonra diyor ki ben Kazman'a gideceğim.
öncesinde aramış efendim. Öncesinde
Sen işine git, ben Kazman'a gideceğim.
Medya seni de bir dinleyeyim.
şahsı aramış.
Ece Hanım.
Evet evet duyuyorum.
Ece Hanım bu paradan önce onu aramış, otuz kaç defa aramış. Parasını istemiş onun için. Para, para verdikten sonra istememiş, aramamış herhalde.
Ben de bir şey.
Abdullah ben söyledi söz.
Ece Hanım, ben burada e, direkt çobanın söylediği e, cümleleri söylemek, aktarmak istiyorum sizlere. E, paradan sonra otuz sekiz kere aramış çobanı. Çoban da o sırada işi olduğu için açamamış.
Onu bilemiyoruz. Onu ben bilmiyorum Ece Hanım.
Şimdi evet, garip olan hani Mehmet Bey siz de, siz dediniz ki parayı ödemeden evvel ödesin diye biraz da aksi birisiydi diyorsunuz Hayrettin Bey için.
Tabii tabii yani parayı vermedim, o üst üste hep aramış, hep aramış ben paramı getir diye.
Çoban ifadesinde sonrasında beni aradı. Yani ben parayı ödedim sonrasında. Şimdi burası biraz kafa karıştırıcı.
Sonra, şimdi sonrasında bunu niye arasın? O zaman çoban ifadesini verirsin. Sonrasında bu adam çobanı niye arasın para aldıktan sonra?
Siz şüpheleniyor musunuz çobandan Mehmet Bey?
Hayır, ben kesinlikle şüphelenmiyorum. Çoban garibanın teki, ben ne şüpheleneceğim adamdan? Ama yani şimdi paradan sonra bu niye aramış, niye aramamış ben onu bilmiyorum. Benim bildiğim çoban dedi ki beni aradı aradı, ben de para yoktu, ben cevap veremedim. En son cevap verdim, parasını verdim, dedi ben kazmana gücüm çıkmış gitmiş.
E, Mehmet Bey e, bir şey soracağım size.
Sor.
Normalde hep cebinde taşırdı, e, emekliydi, maaşını da cebinde taşırdı gibi bir bilgi var, bir detay var benim de. Hiç.
Evet, evet, evet. Hep para cebinde taşıdı. Bütün köylü bilir. Bunun için bankamatik şeyi yoktu, okul bazıları da yoktu.
E, peki
Parayı hep cebinde taşıdı.
bu olaydan sonra cebinden para çıktı mı veyahut da size bir para teslim...
Hayır, elli altmış lira bir bozuk para çıktı. Başka yok.
Birileri yani parasını almış mı bakkaldan veya cebinden?
Abi bunu katleden parasını da aldı, telefonunu aldı, dükkanı da ateşe verdi, çıktı gitti. Ben savcı beye de anlattım.
Telefonunu da parasını da.
Dedim sayın savcım bu paralı bir insandır.
Telefon da alındı.
Bunun üzerinde para çıkması lazım.
Telefonunu da almış.
Eğer ki siz de savcı olarak bankaları araştırın. Bankalarda varsa ne ala. Yoksa demek ki parayı da aldılar. Adamı da katletti, aldı götürdü de parasını.
Telefonunu da parasını da almış. Siz bir şey diyecektiniz
Şimdi bu
Tabii tabii tabii.
Mustafa Tırtır.
otuz sekiz arama ne kadar sürede gerçekleşti? Yani bir günde mi, bir saatte mi, iki saatte mi, üç saatte mi? Ona dair bir bilgileri var mı?
Neye dair?
otuz sekiz aramadan bahsediyor.
Evet.
otuz sekiz kere aranmış.
Evet, evet.
Ne kadar sürede? Yani bir saatte mi, yarım saatte mi, bir günde mi? Yani bir öğleden sonra.
Bu otuz sekiz arama ne, ne kadar zamana yayılmış diyor e, avukatımız Mustafa Tırtır. Yani hayır, otuz sekiz aramayı üst üste mi yapmış?
Saat on bir, on bir iki arası dedi. on bir ile iki arası.
Efendim?
Yani çobanın dediğine göre, çoban diyor on bir ile on iki arası, yani o o günü, yani Kağızman'a gidecek günü aramış.
Bir saat içinde. Bir saat içinde. Bu ne demek?
Şimdi bu, bu şu manaya geliyor.
Bir saat veya iki saat.
Yani Bakkal Hayrettin çok sık bir şekilde E, çobanı arıyor. Yani muhtemelen de bu paramı getir şeklinde bir... E,
Para demiş benim paramı getir, ben Kağızman'a gideceğim.
evet. Yani dolayısıyla burada paranın ödendiği de bana göre şüpheli. Yani şimdi çobanın ifadesinde çoban diyor ki ben bu parayı ödedim diyor. Buna dair bir e, teyit edebilecek bir tanığımız ya da sanığımız, müştekimiz var mı? Yok. Bakkal Hayrettin vefat etmiş durumda. Olay bana göre şimdi Bakkal Hayrettin e, maddi durumu iyi olan birisi, cebinde sürekli para olan birisi. Dolayısıyla olay e, bir paradan kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası. Ve yani ne yazık ki yani tabii kimse hakkında da isnatta bulunmayız ama burada telefon konuşmaları gerçekten çok önemli. Nitelikli bir e, adam öldürme söz konusu. Aynı zamanda yine bir yağmalanmış Bakkal Hayrettin'in, yani cebinden hiçbir paranın çıkmadığı söyleniyor. E, yani bu, bu sebeple bu aramalar gerçekten bana göre önemli.
Evet, e, şimdi bu dakikadan sonra e, bütün e, güvenlik kuvvetleri zaten bütün araştırmaları, incelemeleri de yapıyor. Ee, tabii ekibimiz de orada, medya muhabiri arkadaşımız orada. O da gerekli araştırmaları yapacak. Şimdi e, zaten medya, sen de yayın sırasında e, duydun. İki farklı e, bilgi oldu, yani iddia oldu. Nedir o? Çoban öncesinde mi aranmış otuz sekiz kere, yoksa kendisinin söylediği gibi o iki yüz liralık borcu ödedikten sonra mı? Bu arada bir saatte otuz sekiz kere birini aramak da e, hakikaten o da bir e, haber değeri taşıyan bir şey. E, şimdilik e, susmayı burada noktalıyoruz ama tabii ki bütün bu başlattığımız hikayelerin takipçisiyiz. Hepsini de sonuna kadar takip edeceğiz. Sizden gelen bu anlamda işbirliği ve tabii ki bizimle kuracağınız irtibat çok değerli, çok kıymetli. Burada birlikte yapacağız, çözeceğiz bütün meseleleri. Yeter ki susmayın. Hoşça kalın.